Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımında bu görmüş olduğunuz iki şişle örülen rengarenk pamuk şekeri gibi çok kolay tek parça örgüden oluşan yeni doğan bebek patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapımı oldukça kolay. İlk defa örgüye başlayacak olan arkadaşlarımız da kolaylıkla örebilir. Ayakta duruşu da gerçekten çok güzel. Tam böyle ayağı kavrayan bir patik modeli. Bebekler için de çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videolarımı faydalı buluyorsanız, beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi hep birlikte yapımına başlayalım. Evet, patiğim için gerekli malzemelerim üç milimetre şişlerim var, iğnem var ve böyle çeşitli renklerde iplerim var. Ana renk olarak beyaz kullanacağım. Onun dışında böyle altı renk daha var. Beyaz rengimle birlikte yedi tane renk kullandım bu patiğimde. Şimdi beyaz rengimle örmeye başlıyorum. İpimi ben boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Atacağım ilmek miktarında ipimi bu şekilde bıraktım. üç milimetre olan her türlü şişle örebilirsiniz. İlmek atarak başlıyorum. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum ben. Böyle çok sıkı bir ilmek atmayalım. İlmeklerimiz gevşek olsun. Esneme payı olsun. Bunu her videonun başında söylüyorum. Çok sıkı sıkıya ilmek atmayalım. Bakın böyle attığımız ilmeğin esneme payı olsun. Çünkü ördüğümüz patiğimiz haroşa bir patik. Zaten haroşa örgü esneyebilen bir örgü. Bu başlangıç kısmı böyle gergin olmasın. O da yumuşak bir başlangıç olsun. otuz altı tane ilmek atalım. otuz altı tane ilmeğimi bu şekilde şişime attım. Daha büyük ayak numaraları için ilmek sayısını iki, üç, dört ilmek arttırarak ilerleyebilirsiniz. Şimdi burada burası örgümün arka yüzü. Bakın başlangıç ipim bu tarafta, şişimin bu tarafında. Burayı örgünün arka yüzü olarak kabul ediyoruz. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime geçiriyorum ben. Sonrasında örmeye başlıyorum. İlmekleri ters örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar ilerleyelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi her zaman düz örüyorum. Onu düz olarak ördüm. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Burası örgümün ön yüzü.
Bakın alt kısmı daha düzgün çizgi çizgi. Başlangıç ipim ise bu tarafta. Şimdi yine her zamanki gibi ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeğe gelince de onu da düz öreceğim. Bunu niçin böyle yapıyorum ben? Kenarlarım daha düzgün ortaya çıksın diye. Şimdi ters olarak örmeye devam ediyorum ilmekleri. Burada haroşa sırasını oluşturuyorum. Bakın sıra sonuna kadar gidelim. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şu şekilde örgümün şu an ön yüzündeyim ve bakın bir diş haroşa sırası ördüm. Bu şekilde ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örelim ve haroşa sıralarını oluşturalım. Haroşa sırasını ben bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi toplamda on bir diş haroşa sırası örelim. Evet, ben sıraları tamamladım. Şöyle birlikte sayalım. Örgümün ön yüzündeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir sıra haroşa sırası ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. on birinci sırayı örüp geldikten sonra örgünün arka yüzüne geçiyorum. Burada renk geçişi yapacağım ve modelime başlayacağım. Öncelikle mavi rengimle başlamıştım ben. Böyle bunu tek renkle de yapabilirsiniz şu renkli kısımları. Böyle rengarenk de elinizde kalan ipleri de kullanabilirsiniz. Şimdi mavi rengimle başlıyorum. Beyaz renkli ipime şöyle mavi rengimi bağlıyorum bakın. Beyaz rengim burada, onu kesmiyorum. Şimdi mavi rengimle örmeye başlayacağım. İlk ilmeği renk geçişlerinde örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bir daha sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç tane ilmeği mavi rengimle ördüm. Burası örgünün arka yüzü. Şimdi şurada dönüşlerde delikli bir kısım oluşmasın diye bu ilmeği de örmeden alıyorum. on üç tane ördüm. Bunu örmeden aldım. Bunu yapmamızdaki amaç o geçiş yerinde böyle büyük delikler oluşmasın diye. Şimdi böyle döndürdüm. Bakın ön yüzünü. Buradaki ilmeği yine örmeden buraya şişime aldım. Burada on üç tane ilmeğim var. Onları örerek ilerliyorum. Yine ters örgü örüyorum.
Böyle on üç tane ilmeğimi ördüm. Son ilmekleri her zaman düz örüyoruz. Bu şekilde ördüm bakın. Şöyle başa kadar gitmedim. on üç ilmeği ördüm, geriye döndüm. Mavi rengimle bir diş haroşa sırası oldu. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Yine burada on üç tane ilmeğimizi örelim. Mavi renkli ilmeklerin tamamını örelim. Evet, şimdi burada on üç tane ilmeği ördüm. Şimdi bir ilmek daha örüyorum bu sıramda. Beyaz renklerden bir tanesini örüyorum. on dört. Bakın on dört ilmeği ördük bu sıramızda ise. Buradaki bir tanesini alıyorum örmeden. Şöyle dönüş yapıyorum. Yine örmeden aldığımı örmeden alıyorum. Burada on dört tane ilmeğim var. Mavi renkli. on dördünü de örüyorum. İlk sırada on üçtü. İkinci sırada on dört yapıyoruz bunu. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Örgümü çevirdim. İlmeklerin tamamını örüyorum. Sırayı tamamladım. Şöyle bakalım. Bakın. Mavi renkle iki diş haroşa sırası ördüm. Fakat şuraya kadar gitmedim. İlk sırada on üç, ikinci sırada on dört ilmeği ördüm. Şimdi örgünün arka yüzüne geçtiğimde mavi renkli ipimi burada kesiyorum. Eğer şu kısımları da hep mavi mavi öreceksek kesmeye gerek yok. Ben rengarenk ördüğüm için böyle iplerimi kesiyorum artık. Çünkü mavi rengimle işim bitti. Şimdi beyaz rengimle devam edeceğim. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. Sonrasında beyaz rengimle örmeye devam ediyorum. İlmeklerin tamamını sıra sonuna kadar örelim. Evet, örgünün ön yüzüne geçtim. Beyaz renkle örerken ilmeklerin tamamını öreceğiz. Ördüm, arka yüzünü ördüm. Örgünün ön yüzüne geldim. Yine ilmeklerin tamamını örüyorum. Haroşa örgü uyguluyoruz. Patiğimiz boyunca hep haroşa örgü. Yani ilmekleri ters örüyoruz. Sırayı tamamlayalım. Evet, şimdi beyaz renkle bir diş haroşa sırası ördük. Örgünün arka yüzüne geçelim. Örgünün arka yüzüne geçtiğimizde sıradaki rengimiz bakın yeşil. Yeşil rengimi alıyorum. Aynı renkle devam etseydik mavi rengimizi de örmeye devam edecektik. Şimdi yeşil rengimizi şu şekilde düğümleyelim.
Şimdi yeşil rengimle on üç tane ilmeğimi öreceğim. Yine aynı işlemi yapıyorum mavi renkle yaptığım. Bunu bir kez daha tekrar edelim birlikte. on üç tane ilmeği böyle örerek şişimize alalım. Evet, sıralar ilmeklerimi tamamladım. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç tane ilmeği ördük yeşil rengimizle. İlk sırada on üç örüyoruz. Bu ilmeği örmeden aldım. Böyle örgümü ön yüzüne çevirdim. Yine örmeden aldığım beyaz renkli ilmeği örmeden aldım. Sonrasında on üç tane yeşil renkli ilmeğimi örüyorum. Sırayı böyle tamamlıyorum. Hep ters örgü örüyorum. Sırayı tamamladım. Bakın yine yeşil rengimle on üç ilmeği ördükten sonra geri döndüm. Tamamını örmedim ilmeklerin. Örgünün arka yüzüne geçelim. Yeşil renkli ilmeklerin tamamını örelim. Evet, bu sıramızda ise on üç tane yeşil renkli ilmeği ördüm. Bir ilmek daha katıyorum. Beyazlardan bir tanesini örüyorum. on dört ilmek yaptık. Buradan bir tane beyaz ilmeği örmeden alıp örgümüzü çevirdik ön yüzüne. Örmeden aldığımı yine örmeden aldım ve yeşil renkli ilmeklerimi örüyorum. Bu sefer on dört tane yeşil renkli ilmeğim var. Sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı bitirdim. Şimdi örgünün arka yüzüne geçeceğiz. Yeşil rengimizi kesip beyaz rengimizle bir diş haroşa sırası öreceğiz. Fakat tüm ilmeklerimizi öreceğiz. Sonrasında böyle bir diş haroşa sırası olunca tekrar farklı bir renge geçeceğiz. Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa şu şekilde modeli uyguladım ben. Yeşil, mor, pembe, sarı ve koyu mavi renklerle ördüm. altı dilim oldu bakın bu şekilde. altı dilime tamamladıktan sonra beyaz rengimize geçeceğiz ve beyaz rengimizde tüm ilmekleri artık öreceğiz. Yine şuradaki gibi toplamda on diş haroşa sırası örelim. on birinciyi örerken ise birlikte örelim. Evet, bakın şu şekilde sıraları tamamladım ben. Renk renk şu kısımları bitirdim. Sonrasında sadece beyaz rengimle on diş haroşa sırası ördüm. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi on birinci sırayı öreceğim. Örgünün ön yüzündeyim. Ve ilmeklerimi kapatarak örgümü bitireceğim. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum.
İki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. Tüm ilmekleri aynı işlemi uygulayalım. Bakın bu şekilde kapatmaya başladık. Son bir ilmek kalana kadar aynı işlemi uyguladım. Şimdi burada ipimi biraz uzun keseceğim. Aynı iple dikme işlemi yapacağım. Şöyle son ilmeği uzatıyorum bakın şu şekilde. Uç kısmı geldi. Burayı şöyle sıkıştıralım. Bu şekilde tamamladım. Örülmüş, bitmiş hali bu şekilde olacak patiğimizin. Şimdi ipimi iğneme geçireceğim. Örgümün ters yüzünü çeviriyorum bakın şu şekilde. Bu şekilde tersini çevirdim. Şimdi şu kısmı dikip bir de bu kısma gitmek gerekiyor. O yüzden ipimizi keselim. Şöyle bu şekilde uzun kaldı bakın. Şimdi şuradan ya buradan ya buradan dikmeye başlayabilirsiniz. Ben şu şekilde şuradan başlayacağım dikmeye. İpimin ucunu düğümlemedim. Buradan da böyle dikip gelebilirdik ama sonrasında kopartıp tekrar buradan başlamak gerekiyor. O yüzden bir kere de dikelim. Bu şekilde yaptım. Şimdi şöyle yapalım bakın. Bir ilmek buradan, bir ilmek bu taraftan alıyorum şöyle ve dikiyorum. Bir ilmek bu taraftan, bir ilmek bu taraftan alıp şöyle dikiyorum. Şöyle ilmekleri karşılıklı alıyorum bakın şöyle, şöyle. Bu şekilde alarak dikmeye devam edelim. Şu kısma kadar dikip ipimizi kopartabiliriz. Evet, şimdi dikimini bitirdim. Şöyle düz tarafını çevirelim. Bakın bu şekilde bir görüntüsü olacak. Böyle kıvrım bir şekilde kullanmak istemezseniz şuradaki ilmek sayısını eksiltip daha az ilmek sayısıyla başlayıp şöyle o şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle ben kıvırıp yani çorap gibi yaptım. Şu şekilde yine manken ayağıma giydiriyorum. Bakın taban kısmının görüntüsünü sizlere göstereyim. Bu şekilde tamamlamış olduk. Gerçekten ayakta çok güzel duruyor. Böyle ayağı kavrayan, kalıp gibi duran bir patik modeli. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Örmesi de gerçekten çok keyifli ve çok güzel. Bir günde dört beş tane örebilirsiniz. Gerçekten o kadar kolay. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu şekilde elinizde kalan ipleri de değerlendirmiş olursunuz.
Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımı beğeniyorsanız, faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.